Evet değerli hentbol severler, hentbolhaber nokta net ile birlikte şu an Can Çelebi'nin organize etmiş olduğu Spor Toto Spor Kulübü Hentbol Yaz Kampı'nda sizlerle birlikteyiz. Şu an çok özel konuklarımız var. Veteran Hentbolcular Derneği'nden Alemdar Bey ve Mutluhan Bey ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Evet, e, veteran hentbolcular olarak siz de kampta yer alıyorsunuz. E, ilk önce bu kampta yer almanızla ilgili olarak neler söylemek istersiniz? Mutluhan Bey, isterseniz sizden başlayalım.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, biz yaklaşık iki buçuk seneyi doldurduk bu dönem içerisinde handball için. Özellikle e, değişik ve güzel şeyler yapmak, e, handball e, çevresinde daima bir e, farkındalık yaratmak üzere çalıştık. Birçok faaliyetimiz oldu. Şimdi de e, bir süre önce Can Çelebi Handball Akademi ile yaptığımız koordinasyon sonucunda bu kampta görev almak istedik. Gönüllü olarak geldik. Bazı aktivitelere yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda e, sporcu kardeşlerimizle tanışıyoruz. E, Onların antrenmanlarını izliyoruz. Güzel bir etkinlik. E, Birçok şehirden çok sayıda sporcu var. E, Bu etkinliğin çok daha değişik yerlerde yapılmasını arzu ederiz.
E, çok teşekkürler. Diğer bir sorum, biraz derneğe dönmek istiyorum. Veteran Hentbolcular Derneği'ne. E, veteran hentbolculuğu birçok organizasyonda birçok yerde görmeye başladık. Artık sadece hentbol organizasyonu değil, birçok sosyal sorumluluk projesinde yer almaya başladınız. Biraz dernekle ilgili, derneğin amacından, hedeflerinden, kurulduğundan bu yana pandemi döneminde e, dernek neler yaptı, nelere ulaştı, hangi hayatlara dokundu? Biraz da bundan da bahseder misiniz?
Tabii sadece e, spor değil, bunun dışında özellikle engellilerle alakalı da çalışmalarımız var. Burada başta yine yönetim kurulu üyelerimizden Alemdar'la birlikte işitme engelliler hentbol takımlarının şampiyonasında destek olmaya çalıştık. Pandemi döneminde bir turnuvaları oldu. Orada forma sponsorluğunda katkımız oldu. Ama bunun dışında tabii spor dışında özellikle yine engellilerle alakalı Gamze Ellibol kardeşimizle birlikte yine yönetim kurulumuzdan arkadaşlarımız özellikle bir takım engelli arkadaşların sağlık aparatları, onların kullanacakları bazı aparatlarla ilgili yardımlar topluyoruz. Bunları ulaştırıyoruz. Bu da bizim için oldukça değer taşıyan bir çalışma. Önümüzdeki dönemde de yine tabii özellikle milli takımlara tribünlerden verdiğimiz destek söz konusu. Artık pandemi iyice e, açıldıktan sonra da daha farklı faaliyetlerle bir arada olacağız. E, Ben aslında Alemdar'ın da e, yakın zamanda e, içinde bulunduğu bu turnuvayla alakalı görüşlerini almak isterim. Alemdar.
Ee, teşekkürler Mutluhan. Ben de yaklaşık olarak yirmi beş yıldır e, Anadolu Üniversitesi İşitme Engelliler bölümünde İÇEM'de e, beden eğitimi öğretmeni olarak görev yapıyorum. Kendi branşımdan dolayı da kendi branşımdan dolayı da handbolla ilgili e, Köyceğiz'de Türkiye Bayanlar, Kadınlar Handball Şampiyonası'nda e, final oynadık. Köyceğiz'de erkeklerde Türkiye üçüncüsü olduk, pardon. E, Karabük'te de en son yapılan e, Kadınlar Türkiye Şampiyonası'nda final oynayarak ikinci olduk. Mutlu'nun dediği gibi biz hem V H D olarak hem de forma sponsorluğunda Aybil Bilişim olarak e, çocuklara en azından ilk etapta bu forma sponsorluğuyla e, onların her türlü yanında olduğumuzu e, belirtir bir e, desteği onları hissettirmekten de son derece mutluyuz. Hem bir branş elemanı olarak hem de engellilerle ilgili bu tip çalışmaların başlangıcında şimdilik tabii ki bunlarla başladık. Çünkü ileriye dönük olarak altyapı çalışmalarımız başlayacak e, ileride. Bu noktada da hem V H D olarak hem Aybil Bilişim olarak her zaman yanlarında olduğumuzu hissettiriyoruz bu anlamda.
Ee, çok teşekkürler. Ben şimdi buradaki kampa dönmek istiyorum biraz da. Can Çelebi'nin düzenlediği bu organize ettiği Spor Toto Spor Kulübü Hentbol Yaz Kampı'nda Veteran Hentbolcular Derneği'nin bulunmasının amacı nedir?
Ya öncelikle e, bizler tabii e, handbolün Türkiye'de ilk e, başladığı dönemden gelen sporcularız. E, içimizde çok tecrübeli e, milli takımlar seviyesinde e, yarışmış arkadaşlarımız var. Çok ciddi tecrübe birikimleri var. Bunları çeşitli fırsatlarla gençlere, e, yıldız sporculara aktarmak ve onların Türkiye'deki handbol tarihine bir miktar vakıf olmalarını sağlamak istiyoruz. Bunun yanı sıra tabii ki e, burada ne yaparsak birlikte yapmak durumundayız. Birlikte başaracağız. Bunun için e, bu farkındalığı artırmamız lazım. Bu arada tabii e, yakın e, geçmişimizde ciddi bir şekilde derneğimize e, değerli eski sporcuların da ilgisi artıyor. Bunun sayesinde e, biz de e, gitgide büyüyerek daha büyük etkinlikler içerisinde e, olmak istiyoruz. Bu kamp içerisinde de e, özellikle e, burada gerçekten çok ciddi bir emek var. E, güzel sponsorluklarla bu kamp yaşıyor. Bunun için e, biz de elimizden geleni katkıyı bulunmaya çalıştık.
Ee, derneğe üyelikler dediniz. Şu an dernekte kaç üyemiz var? Ve e, aynı zamanda dernekle ilgili e, sonuçta bir dernek birçok organizasyona da destek sağlıyorsunuz. Bunların bir kaynak da yaratmak gerekiyor. Bunları da nasıl başarıyorsunuz? Biraz bundan da bahseder misiniz?
Çok güzel bir soru, teşekkür ederim. E, tabii ki dernekler üyelerle büyür. Biz şu anda e, altmış e, üyeye sahibiz. E, Bugün de bir üyeye daha katkıda bulundu. Çok teşekkür ediyoruz size. E, derneğimize üye olarak bundan sonra da aramızda e, görmenin mutluluğunu yaşayacağız. E, tabii ki e, birçok e, fona ihtiyacımız oluyor. Bunun için üyelerimizin e, gerçekten çok gönülden yaptıkları katkılar var. Sponsorluklar için çabalar gösteriyoruz. E, ama ne kadar çok e, bir araya gelirsek o kadar çok büyük fonlar sağlayabiliriz. E, bu şekilde ilerliyoruz.
Ee, şimdi Mutluhan Bey, örnek olarak siz hep konuştunuz. Örneğin Alemdar Bey'le konuştunuz ama eski hentbolcu olduğunuzu da söylediniz. Biraz hangi takımda oynadınız? Ben kusura <laughs> bakmayın. En başta sizleri de tanıtmadık etmedik.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Yani biraz e, nerede oynadınız, hangi pozisyon? Çünkü hentbol severler içerisinde bunu takip eden hentbolcularımız da var.
Şöyle.
Sizi de yakından bir tanıtmak gerekirse siz kimsiniz? Kim derler yani?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tabii ki e, biraz kısaca anlatayım. Bizler, yani derneğimizin temelinde kurucu olan üyeler hemen hemen tamamı yetmiş altı yılında değerli hocalarımızla e, Murat Kılıç, Sırrı Özşen, beden eğitimi öğretmenlerimiz, onun dışında Kayan Beyan hocamız e, ve e, Hüseyin Mor hocamız, Allah rahmet eylesin, saygıyla anlıyoruz. Onların teşvikleriyle lise düzeyinde başladık. Daha sonra tabii kulüp hayatları başladı. Eskişehir'de Kılıçoğlu Toprak Spor'da oynayan arkadaşlarımız oldu. Ben de eğitimim nedeniyle İstanbul'a, İstanbul Teknik Üniversitesi'ne geldim ve orada e, Kayan Beyan hocamla birlikte e, handbole e, daha ileri bir düzeyde başlamış oldum. Daha sonra biz yine e, İTÜ handball takımından arkadaşlarımızla Enka, Enka'da da bir dönem oynadık. E, ondan sonra da faal e, yaşamımız sona erdi. Fakat handball hep içimizde. Ancak e, handbolle bir araya geliyoruz. E, kısaca böyle. Teşekkür ederim.
Ben Alemdar Bey, sizi de bir tanıyalım.
Ben de alayım. Ee, Mutluhan'ın söylediği gibi bizler handbolun ilk başlangıç dönemlerinde, lise dönemlerimizde okul e, takımlarıyla başladık. Daha sonra e, kulüpleşme aşamasında ben Eti Bisküvilerinin ilk bu lige çıkan e, takımın hem an kaptanı hem de sporcusu olarak daha sonra altyapı çalışmalarına yöneldim Eti'de. Öğrenimim dolayısıyla Manisa Spor Akademisi mezuniyeti ve arkasından Elazığ Fırat Üniversitesi'ne yedi yıl gibi bir e, geçmişim var, orada çalıştım. Orada da handbolla ilgili yoğun çalışmalar yaptım ki hala onlardan sporcular handbolun içinde bu faaliyetlere devam ediyorlar. Daha sonraki süreçte Anadolu Üniversitesi İşitme Engelliler'de çalışmaya başladım branş öğretmeni olarak. Handbola bu şekilde işitme engellilerde değişik branşlarda aktif olarak e, katkı sağladım. Şimdi de veteran hentbolcular olarak e, çabamız handbolun ve yeni nesil öğrencilerin yetişmesi için çabamız.
Ee, o zaman bir de son bir soru olarak her ikinizi de kapsayacak şekilde bir soru sormak istiyorum. Hem Mutluhan Bey hem Alemdar Bey.
Biliyorsunuz ki hentbol e, sayesinde e, bir yerlere gelmiş, bazı şirketlere girmiş, hayatına çok büyük katkıları olmuş birçok e, insan var, sporcu var. E, bundan sonra siz de handbolla iç içeysiniz. Handbolun içerisinden geldiniz, yer aldınız. Borcunuzu bu tip aktivitelerle mi ödemeyi düşünüyorsunuz? Yani bir borçlu mu hissediyorsunuz kendinizi handbole?
İstersen sen buyur.
Buyur sen söyle. Rica ederim.
Valla ben henüz daha e, statü olarak veteran hentbolcu olmakla beraber aslında aktif olarak görevimi sürdürüyorum. Ve yoğun bir şekilde en sevdiğim şey de altyapı çalışmalarına çok değer verdiğim için sporun içinde bir kişi olarak ben sportif anlamda bu desteğimi sürdürüyorum. Veteran hentbolcular olarak da aynı faaliyetleri orada da yürütüyorum.
Şimdi aramızda geçmişte yetişmiş ilk dönem hentbolculardan çok değerli arkadaşlar var. Ee, aynen sizin söylediğiniz gibi birçok kurumda önemli e, görevler almış durumdalar. Bunların arasında şirket müdürleri, patronlar, e, sermaye sahipleri var. Biz bunların da handbole bir şekilde katkıda bulunabileceklerini düşünüyoruz. Ki bunu geçmiş zamanda da yaşadık. E, değerli arkadaşlarımız hiç e, gözlerini kırpmadan e, maddi e, katkılarda bulundular. Bunların devamı tabii ki dernekler için çok önemli. E, bu anlamda biz ne zaman bir arkadaşımıza gitsek kapısı her zaman açıktır. Handball orada ortak paydadır. Bu sadece maddi bir katkı olmaz. Aynı zamanda e, bir takım e, sosyal ilişkilerin, iş ilişkilerin geliştirilmesinde ta ki yani e, bir öğrencinin staj yerini bulmaya kadar gidecek çabalar vardır. Onun için her şekilde katkı sağlamak e, konusunda e, gönüllü olan e, bizim dönem hentbolcularımıza buradan çok teşekkür ediyorum.
O zaman son olarak ikinizle beraber handbolla ilgili bir slogan söyleseniz ne söylersiniz?
Seviyoruz değil mi?
Handball benim oyunum. Bizim bir de böyle bir sloganımız var. Bu işaretimiz. E, bununla birlikte şunu söyleyebiliriz.
Bir, iki, üç. Handball benim oyunum.
Handball benim oyunum.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için. hentbol haber nokta net olarak bundan sonra sizlerle beraber birçok organizasyonda yer almaya devam edeceğiz diyorum.
Biz teşekkür ederiz. Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Mutluhan Bey ve Alemdar Bey.
Çok sağ olun. Başarılar dileriz.